Çok mu uzaktasın be cancağızım? Çok mu uzaktasın da yüzünü göremiyorum. Sesini duyamıyorum hasretinle. Volkan olmuş yanıyorum. Sensizliğin sessizliğinle kayboldum. Gidiyorum. Melek yüzünü görmeden bir sor nasıl yaşıyorum. Çok mu uzaktasın da bütün acıları bana çektiriyorsun be cancağızım. Ayrı olmanın acısını tadıyorum. Öylesine uzaktasın ki benden. Öylesine özlüyorum ki seni. Artık hayal dünyamı bile yok ettim. Seni silmeye çalıştım. Ama olmadı. Ve olmuyor cancağızım. Kolay değil ki bir anda seni silip atmak. Maziye bakmadan her şeyi bir kenara bırakmak. Sensizlik bana zarar veriyor biliyorum. Günden güne eriyip gidiyorum. Gitmekten değil, orada da sensiz olmaktan korkuyorum. Benden uzaktasın ya, öğrendim özlemeyi. Kalpten hissediyorum sensiz her saniyeyi. Gün olsun istemiyorum. Sensiz geceme gel buraya bir gün gel. Bir gün gel. Yıldızlardan bir yol çizip kendine. İstersen akşam, istersen gece gel. Bir kez olsun gel düşlerime. Gülümseyerek gel. Geçmek bilmeyen gecelere inat. Gel be cancağızım. Bir daha gitmemek üzere gel. Bir kez olsun gel. Biliyorum uzaktasın. Yollar uzun. Daha yalvarayım mı? Ne olur anla beni. Ben anladım bir ömür boyu sensiz geçmez. Anladım işte. Bir gün yarın göçecek gideceğim bu dünyadan. O zaman pişman olur. Kahredersin kendine. Bir kez olsun gel, gir kalbime. Senin yüreğinde var mıyım, yok muyum bilemem ki. Bunu bana sen söyle. Var mıyım, değil miyim? Bilmiyorum. Ben sana diken miyim, gül müyüm? Bilmiyorum ki neye uğradığımı. Bu gidişle bilmem ki uğrunda ölür müyüm? Sen nerede, ben neredeyim? Gönlüm senin yanında, bense ayrı yerdeyim. Gün olur, sana bir gün gerçekten gelir miyim? Gün olur, sensiz ölür müyüm? Bilemem ki. Uzaktayım. Yüreğim yüreğimde. Her şeyimsin.